Üçüncü gözümüzü açıyoruz. Eğer buna hazır değilsen eğitime başlamadan önce son bir uyarı alacaksın. Devam edip etmemek senin cesaretine bağlı sevgili dostum. İyi seyirler. Merhaba dostum. Bugün burada olmam bir tesadüf değil. Bu videoda duyacakların, belki de şu ana kadar hiçbir yerde okumadığın, duymadığın gerçekleri açığa çıkaracak. Ama başlamadan önce çok önemli bir uyarım var. Burada anlatacaklarım herkesin kaldırabileceği türden değil. Ruhsal olarak hazır olmayanlar için bu bilgiler ağır gelebilir. Bu yüzden seni en baştan uyarıyorum. Bir noktadan sonra vereceğim bilgiler yalnızca cesur olanlar için. O noktaya geldiğimizde tekrar uyaracağım. Eğer kendini hazır hissetmiyorsan videoyu orada durdurmanı istiyorum. Ama cesur olduğunu düşünüyorsan sonuna kadar dinle. Çünkü sana söz veriyorum. Bugün bu videoyu izledikten sonra enerjileri ve varlıkları görmeye başlayacaksın. Evet, yanlış duymadın. Bugün. Ve bu videonun yorumlar kısmında aktif olacağım. Aklına takılan her soruyu sorabilirsin ama rica ediyorum kısa ve net yaz. Uzun uzun yazılmış sorulara cevap veremem. Zihnimi yoran şeyler değil, berrak sorularla ilgileniyorum. Şimdi esas meseleye gelelim. Üçüncü göz dediğimiz şey modern çağın modası falan değil. Bu bilgi binlerce yıldır var. İnsanlar tarih boyunca çevrelerini açıklamak için doğayı gözlemlediler ve gördükleri her şeye bir anlam yüklediler. Ay'a baktılar, bir tanrıça dediler. Güneşe baktılar, bir tanrı. Toprağa, suya, ateşe, hepsine bir bilinç atfettiler. Çünkü anlamak istiyorlardı. İşte bu anlam arayışında hayal güçleri devreye girdi. Bir şeyi hayal ederken onun zihinsel bir gözle görüldüğünü düşündüler ve bu gözün adına üçüncü göz dediler. Aslında mesele şu kadar net. Hayal kurabiliyorsan üçüncü gözün zaten açık. Evet, bu kadar basit. Hayalinde görüntü oluşturabiliyorsan üçüncü gözün çalışıyor demektir. Bu göz yalnızca fiziksel olmayanı algılar. Görünenin ardındaki özü, enerjiyi ve varlıkları fark etmeni sağlar. Ama insanlar ne yaptı? Bir sitede biri yazdı. Üçüncü göz kapalıdır, açılması gerekir. Sonra bir başka site onu kopyaladı. Diğeri ondan aldı. Derken bu yanlış bilgi herkesin zihninde doğru gibi yer etti. Oysa üçüncü göz kapalı olmaz. O zaten açık gelir. Sadece farkında değilsin. Hayal kuruyorsan, altıncı hislerin varsa, biri seni aramadan önce hissediyorsan, telepatik bağlantılar kurabiliyorsan, Bunların hepsi üçüncü gözün aktif olduğunun göstergesidir. Ama burası önemli, üçüncü gözün seviyeleri vardır. Tıpkı bir oyunda karakterin gelişmesi gibi. Zihnin, ruhun, enerjin güçlendikçe bu göz daha derin görmeye başlar. Ve bu süreç hayal gücünle, epifiz bezinin aktivitesiyle ve çakralarındaki enerjinin akışıyla doğrudan bağlantılıdır. Çakraların kapalı olduğunu düşünenler var. Bu da yanlış. Çakralar tam anlamıyla sadece ölümle kapanır. Çakralarda yalnızca blokaj olabilir, enerji tıkanabilir. Ama ışıkla, özellikle gün ışığı ve karanlık ışık dediğimiz ortamlarla bu blokajlar çözülür. Peki karanlık ışık nedir? Karanlık ışık, fiziksel ışığın olmadığı, tam karanlıkta ortaya çıkan bir enerji ortamıdır. Bu ortamda epifiz bezin aktive olur ve epifiz bezi üçüncü gözün bir parçasıdır. Evet, sadece bir parçası. Tıpkı bir insanın yalnızca eliyle insan sayılamayacağı gibi epifiz bezi de tek başına üçüncü göz değildir. Ama onunla bağlantılıdır. Ve karanlıkta çalışmayı sever. Bu yüzden az sonra anlatacağım teknik karanlık bir ortamda uygulanmalı. Ve şimdi uyarımı yapıyorum. Buradan sonrası herkes için değildir. Bu bilgileri duymak bile seni bir kapının eşiğine getirir. Eğer yeterince cesur olduğunu düşünmüyorsan, şimdi videoyu kapat. Ama kalmaya karar verdiysen artık geri dönüş yok. Hazırsan başlıyoruz. Bu gece senin için bir deneyim olacak. Bir odaya geç. Loş ya da zifiri karanlık olabilir. Yeter ki dış uyaranlardan uzak ol. Sırt üstü uzan, tavana ya da sabit bir noktaya gözlerini dikip bak. Gözlerini kırpmadan sabit bir şekilde odaklan. Bir süre sonra havada hareket eden, fokurdayan, titreşen küçük parçacıklar göreceksin. Sanki enerji zerrecikleri gibi. İşte o gördüğün şey odandaki mevcut enerjidir ve bunu üçüncü gözünle görüyorsun. Biraz daha beklersen o enerji renklenmeye başlayabilir. Bu senin aurandan yansıyan enerjidir ya da odadaki nesnelere yapışmış eski enerjilerin açığa çıkmasıdır. Peki ya varlıklar? Onlar da aynı teknikle görünür. Otur, karşı duvara odaklan. Gözlerinle sabit bir noktaya bak ama dikkatini çevrende tut. Göz ucundan geçen bir gölge, bir silüet, ani bir karartı. İşte onlar bedensiz varlıklardır. İlk aşamada doğrudan karşında değil, gözünün kenarından geçerler. İlerleyen seviyelerde tam karşında da belirebilirler.
Bugün bu videoyu izleyen cesur herkes bu deneyimi yaşayacak ve artık biliyorsun. Üçüncü gözün açıksa ki açık, seni durduran tek şey farkındalık eksikliği. Bundan sonra artık görmek sana kalmış. Gökay Yapım, sıradan içeriklerin ötesine geçmek isteyenler için kuruldu. Bu kanal sadece izlenen değil, hissedilen videolar üretir. Astral seyahatlerden metafiziğe, bilinç ötesi deneyimlerden ruhsal farkındalıklara kadar her içerik özgünlükle ve derin bir araştırmayla hazırlanır. Burada gördüğün her video emekle ve samimiyetle yoğrulur. Seslerimizde huzur, hikayelerimizde gerçek, enerjimizde ise senin ruhuna dokunacak bir şey var. Biz bilgiyle korkutmak değil, bilinçle cesaretlendirmek istiyoruz ve bu yolda sana güvenilir, kaliteli ve derin bir dostluk sunuyoruz. Gökay Yapım, keşfetmeye cesareti olanların kanalıdır. Sen de bu yolculuğun bir parçası ol. Çünkü burada sen de varsın ve biz seninle daha güçlüyüz. Eğer bu videoda sana bir şey kattıysak, farkındalığında küçücük de olsa bir ışık yaktıysak, lütfen videoyu beğenmeyi unutma. Bu yolculukta birlikte büyümek istiyoruz. Abone ol ki bir sonraki adımı birlikte atalım. Ve yorumlarda mutlaka düşüncelerini bizimle paylaş. Seni duymak bizim için gerçekten değerli. Unutma, sen sıradan biri değilsin. Senin içinde keşfedilmeyi bekleyen bambaşka bir evren var. Birlikte keşfedelim. Gökay Yapım'da buluşmak üzere. Kendine iyi bak sevgili dostum.